Canlar, köfteci Adem Usta'ya geldik. Ben ilk defa geldim. Ee, bir takipçimiz şey demişti. Babam beni götürürdü çocukken, ben de şimdi oğlumu götürüyorum. Çok güzel bir kebapçıdır. Kebapları çok lezzetlidir demişti. Onun tavsiyesi üzerine geldik. Köfteci Adem Usta nerede? Kongre Lisesi'nin hemen yanındaki arada ve İşkur binasının şöyle hemen çaprazında. Evet, hadi gidip bakalım, deneyelim. Selamünaleyküm ustam, kolay gelsin.
Aleykümselam. Sağ olun.
Nasılsın abi?
İyiyim Allah'ın birine çok şükür.
Allah iyilik sağlık versin.
Siz nasılsınız?
Vallahi çok şükür abi, biz de. Yemek yemeye geldik, hem de video çekelim dedik abi.
Tabii efendim. Şöyle masayı verin, masayı size çevirin.
Yok, ben çevirmeyeyim abi. Ben sen çevir, ben seni çekeyim. Yoksa iyi çeviririm ha, ondan bilmediğimden değil. Ne yaptın usta? Tavuk şiş attın.
Bunlar tavuk şiş efendim, bunlar köfte.
Evet, Sivas köftemiz var.
Evet.
Bize ne atacaksın?
Size karışık yapacağım efendim.
Tamam abi.
Ekmek keser misiniz?
Şiş kebap, Adana ve tavuk şiş.
Ha, gerisi var efendim bunların.
Tamam.
Tamam.
Bunlar paketim usta.
Bunlar paketimiz efendim.
Paket servisimiz de var.
Hı hı.
Çok güzel. Porsiyonda kaç tane var usta köftenin?
Yedi tane efendim.
yedi tane.
Evet. Tamam canım. Açılış saatimiz saat yedi. Kapanışımız saat sekiz, sekiz buçuk.
Akşam sekize gittiğinde kapatıyorsunuz. Eyvallah.
Bu ekmekleri de size alalım.
Eyvallah abi. Eyvallah, eyvallah.
Bir de tabağı tutarken çekelim. Şöyle afiyet olsun efendim.
Eyvallah ustacığım. Evet canlar, karışık tabağımız geldi. Ve karışık tabakta tavuk yok. Tavuk şiş söyledik tadına bakmak için. Normalde karışıkta tavuk yok. Şu şekilde salatalarıyla geliyor. Mezeleriyle. Soğan güzel gözüküyor, onu deneyeceğiz. Şimdi şöyle ayranın kaymağından koymuşlar. Bir de açık ayranımız var. Evet, bize afiyet olsun.